Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz ve Tevbe suresi üzerinde sohbet ediyoruz ve Tevbe suresinin ilk inen bölümünü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o anda Hazreti Ebubekir'in başkanlığında, emirliğinde hac yapmakta olan Müslümanlara ulaştırılmak üzere ve bütün oradaki her türlü insana, başta müşriklere, münafıklara kim varsa duyurulmak üzere bu Sure-i Celile'nin ilk bölümü gönderilmişti. Ve bildiğiniz gibi Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Hazreti Ebubekir'e yetişiyor ve bu Sure-i Celile'nin ilk bölümlerini insanlara okuyor. Ayetleri okuduktan sonra ayrıca dört ayetlerden çıkarılan dört hükmü insanlara bildiriyor. Şunu biliniz ki Müslümanlardan başka kimse cennete giremeyecek ve bu yıldan sonra kesinlikle müşrikler Kabe'yi tavaf edemeyecekler ve Kabe'yi hiç kimse bundan sonra çıplak tavaf edemeyecek ve buna benzer bazı maddeler bildiriliyor. Ve muhterem izleyenlerim, bu Sure-i Celile'de Allahu Teala müşriklerin Arap Yarımadası'nda artık yaşayamayacağını bildiriyor ve Resulüne bu emri veriyor. Yani bunu uygulayacaksınız. Bundan sonra müşrikleri Mescid-i Haram'a sokmayacaksınız diye ayeti kerimeler gelecek. Ama önce Müslümanları ikna ediyor. Yani müşriklere savaş açılması, Kabe'den kovulması, Mescid-i Haram'a sokulmaması, bunun nedenlerini önce müminlere izah ediyor. Yani belki garipseyebilirsiniz. Yani birdenbire Allahu Teala bu emrin için gönderdi diyebilirsiniz. Ama iyi düşününüz ki onlar buna layıktır. Yani müşrikler hep bunu hak ediyorlar. Yani müşrikler Kabe'de bulunmamalı. Çünkü onlar sözlerinde durmayan, asla güvenilmeyen insanlardır ve biraz sonra gelecek. Zaten o müşrikler kimdir? Yani Allah'ın Resulünü şehrinden, Mekke'den çıkaran insanlar değil mi? Yani daha başka suçlar olmasına gerek var mı? Yetmez mi bu? Yetmez mi bu suç onlar için? Evet, bunu ikna ediyor Allahu Teala. Şimdi okuyacağım ay- ayeti kerimelerde ve söylediğim gibi önce müminleri ikna ediyor. Müminler şunu bilsin ki müşrikler Buradan çıkarılmayı hak ediyorlar. Ve Allahu Teala'nın muradı da odur ki Arap Yarımadası'nda artık şirk olmayacak. Müşrikler olmayacak. Bu Allahu Teala'nın bir muradıdır, bir isteğidir. Bu yerine getirilecek. Bismillahirrahmanirrahim. Keyfe ve in yazharu aleykum la yergubu fikum illen ve la zimme. Yani nasıl olur da bu insanların ahdi olur ki? Yani müşrikler hangi sözünde durmuş olabilirler ki? Müşrikler sözünde duran insanlar mıdır ki? İyi düşününüz ki onlar eğer sizin aleyhinize bir durum olsa, yani başka düşmanlarınız eğer size galip gelecek olsa, bunlar var ya bunlar, bu müşrikler hemen uyuyan hücreler olarak baş kaldıracaklar. Bunu iyi biliniz. Eğer birileri size galip gelecek olsa, sizi yenecek olsa, yani şu anda sustuğunu, pustuğunu, sindiğini zannettiğiniz o müşrikler var ya, derhal baş kaldıracaklar. Ve onlar var ya, hem ne akrabalık bağını gözetirler, onlar biliyorsunuz aynı zamanda akrabalar da, yani o Arap müşrikler diğer müminlerin hepsinin uzaktan yakından her biri bir akrabadır. Ama böyle olmasına rağmen diyor Allahu Teala, la yerkubu fikum illen ve la zimme. Yani sizinle onlar ne akrabalık bağını gözetirler ne de bir sözleşmeyi gözetirler. Onların hiçbir kuralı yoktur. Yeter ki sizi bir zayıf görsünler. Anlaşmayı da bozarlar, akrabalık bağlarını da çiğnerler. Bunlar bizim akrabamız, şunumuz, bu, şöyle bağlıyız bunlara demezler. Onun için bu insanlar çıkarılacak. Yani bu insanlar Mescid-i Haram'dan çıkarılacak, Kabe'ye gelmeyecekler ve bundan sonra Arap Yarımadası'nda bu insanlara hayat yoktur. Ey müminler, önce siz bunu kabullenin. Bu böyledir. Bunlar bunu hak ediyorlar. Yani haşa Allahu Teala yani durup dururken bu insanlara böyle birdenbire savaş açmanızı istemiyor. Bu insanlar zaten ta baştan sürülmeyi, kovulmayı, oradan çıkarılmayı hak eden insanlardır ve onların büyük bir kısmı fasıklardır. Fıskı fücur içerisinde Allah'ın haddini, hududunu, kanununu çiğneyen insanlardır. Fasıklık budur. Fasık yani fısk, kabuğunu yarıp çatlatmak, yani haddi hududu, Allah'ın kanununu, nizamını çiğnemek anlamında kullanılıyor. İşterâ'u bi âyâtillâhi semenen galîlâ. Ve onlar var ya, Allah'ın o güzelim ayetlerini sattılar, değiştiler. Yani Allahu Teala onlara böyle bir ikramda bulundu. Yani düşünün, memleketlerinden, içlerinden bir Resul çıkarttı. Ne büyük bir nimet, öyle değil mi? Ama bunlar sattılar, başka şeye değiştirdiler. Yani Resulü de Allah'ın ayetlerini de maalesef kaybettiler. Ama bunun karşılığında azıcık bir dünya menfaati, onu elde etmek için işte böylesine büyük bir nimeti sattılar, değiştiler. Bir de yani sadece Allah'ın ayetlerini satıp değiştirme değil, başkalarına da engel oldular. Sadece kendiler sapmış olsalardı, kendiler tamam tercihleri, yani artık imanı kabul etmediler, İslam'ı kabul etmediler. Hayır, orada durmadılar. O noktada durmadılar. Küfür noktasında durmadılar. Başka insanları da küfre çekmek için, başka insanların da hidayetine engel olmak için, önüne geçmek için çalıştılar, uğraştılar. Fesaddu an sebili, Allah'ın yolundan insanları alıkoydular. Bu tabir Kur'an-ı Kerim'de çoktur. Yani insanları Allah'ın yolundan alıkoymak, yolunun önüne geçmek, hidayetine engel olmak. Evet, küfrün, kafirlerin en büyük özelliklerinden kafirliklerini artıran ve dolayısıyla cezalarını artıran, suçlarını artıran, evet, bir özellikleridir. Aziz ve muhterem izleyenlerim, eğer yani takip ediyorsanız medyayı veya hukuku, mahkemeleri, yani işin içerisindeyiz. Yani bugünkü hakimlerde, yani bugün her hukuk sisteminde insanların cezalarını biz dikkat etmiyoruz ama insanların cezalarını artırdıkça artıran bir takım e, buluş, bulgular vardır, malzemeler vardır. Onları hakimler bilir, savcılar bilir. İşte e, ve suçu gittikçe artar. E bazen de indirirler, hani yok iyi hal, iyi halinden, mahkeme, mahkemedeki iyi duruşundan falan. Allahu Teala'da benzetmek olmasın burada. Bunlar sadece küfrü tercih eden, Allah'ın ayetlerini satan, Allah'ın ayetlerinin kadri kıymetini bilmeyen, Resulünün kadri kıymetini bilmeyen insanlar oldukları gibi üstelik başkalarının da yolunu kesenlerdir bunlar. Hidayete erme ihtimali olan, insanların önüne geçen kişilerdir bunlar. Fesaddu an sebili. Evet, innehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Ne kötü şey bu. Allahu Teala bazı şeyleri bize bize tekrar ediyor. Ne kötü şey bu. Ne kötü hüküm bu. Ne kötü şey bu. Nedir bu? Ne bunların bu yaptıkları şey? Ne kötü.
Anlayamıyor bazen. Çünkü küfrün, kafirlerin özelliklerinden birisi de muhterem izleyenlerim, hele münafıkların da işledikleri suçun farkında değiller. İşledikleri suçun, işledikleri cinayetin hiç farkında değiller. Ne yaptık ki canım? Ne yaptık ki? Ne var ki bunda? Bu gerçekten bir takım gafillerin, cahil, cahillerin, kafirlerin yani çok kullandığı kelime. Ne var ki? Ne olur? Ne, ne varmış? Ne yani bir iki kadeh attık veya ne yani şöyle bir baktık, ne yani şunu yaptık. Hep küçük görme, biliyor musunuz? Yani yaptıkları günahları küçük görmek münafıkların ve kafirlerin adetlerindendir. Şeytan öyle. Hatta fesaddu ve zeyyene lehum şeytanu amalehum. Hatta bazen de tam zıttı, yaptıkları şey günahları küçük görme de iyi görme. Bu da ayrı bir hastalık. Ama burada yaptıkları şey ne kötüdür buyuruyor. Yani muhterem izleyenlerim, Allahu Teala günahlarını büyük görenlerden eylesin bizleri. Bu çok önemli bir olaydır ha. Yani mümin işlediği günahı büyük görür. Niye? Günahın büyüklüğü küçüklüğü de kime karşı işlediği önemlidir. Allah'a karşı işledik ya biz onu, bu yeter. Allahu Teala'nın emrini çiğnedik ya, o yeter bizim için. Vebal olarak, günah olarak, büyüklük olarak. Onun için mümin tam zıttıdır. Yani işlediği hatayı daima büyük görür. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadisi şeriflerinde buyuruyorlar ki, Türkçe olarak nakledeyim. Yani mümin o kişidir ki işlediği günah biraz sonra tepesine arkadan yıkılıp kendisini ezecek büyük bir kaya gibi arkasında ve biraz sonra yerinden kopacak ve üzerine çökecek ve o mümini ezecek. Bir büyük bir kaya olarak görür diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bir mümin suç işlediği zaman, günah işlediği zaman günahını böyle görür. Ama münafık diyor, işlediği o günahları şu burnunun üzerine, şu önüne konmuş bir toz, bir siyah bir şey şöyle deyince veya şöyle parmağıyla dokununca oradan düşecek basit bir şey olarak görür. Görür, görür de öyle görür işte. Küçücük şuradaki bir siyah nokta üflediği zaman veya parmağıyla dokunduğu zaman gidecek bir basit böyle küçük bir şey görür. Ama mümin aynı şeyi arkasında, dikkat edin. İşte bu bakış açısı. Allahu Teala da zaten bundan dolayı insanları cezalandırıyor ve mükafatlandırıyor. Nedir? Mümin işlediği günahı arkasında, tepesinde duran çok büyük bir kaya ve biraz sonra o kaya çökecek, yıkılacak üzerine ve mümini altında ezecek.
Öylesine büyük görüyor. Onun için Allahu Teala innehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Onların işledikleri bu amel ne kötü bir ameldir. Bir daha hatırlatıyor. Başta diyor zaten kötü amel ama bu kötü bir ameldir. Ha, iyi dikkat edin. Belki siz böyle basit görebilirsiniz. Hiçbir şey yok canım, bunda ne olabilir? Olur olur böyle şeyler gibi. Hani bu kelimeleri çok işitiriz biz. Öyle değil diyor Allah-u Teala. Bu ne kötü bir ameldir. Evet. La yergubune fi müminin illen ve la zimmeh. Bu müşrikler var ya, öyle durduklarına bakmayın, öyle söz verdiklerine bakmayınız. Kesinlikle onlar hiçbir şey gözetmişler, gözetmezler. Onlar hiçbir kural ve kaide tanımazlar. Onlar hiçbir akrabalık bağını gözetmezler. Bu çok önemlidir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de aziz ve muhterem izleyenlerim, akrabalık bağlarını birçok konuda orta yere getiriyor. Yani mümine akrabalık bağlarını, sıla-i rahimi sürdürmesi emredildiği gibi bir de akrabalığın bir takım kuralları vardır. Yani hiç değilse akraba, akrabayız ya. İllel meveddete fil kurba diyor Allahu Teala. Yani bana iman etmiyorsunuz ama yani hiç değilse şu, biz aynı şehrin, aynı kabilenin, aynı Kureyş'in insanlarıyız. Bu yapılmaz. Hiç değilse bunu gözetin. İnanmayabilirsiniz. Bunu gözeten insanlara rastlarız bazen. Hayatta rastlarız bazen. Yani belki düşman olabiliriz, belki başka bir şey oluruz. Hani hemşerilik ayağı var ya, bu kötü bir şey değildir. Bazı yerde hemşerilerimiz bize sahip çıkarlar, öyle değil mi? Yani sadece düşüncemize, soyumuza, sopumuza, hatta görüşümüze hiç bakma. Hatta bazen dinimize de bakmazlar. Doğrudan doğruya eğer o ilçedensek, o aşirettensek, o kabiledensek ne yapılırız? İltifat görürüz, yakınlık görürüz. Yani bize bir kolaylık sağlanır. Bu aslında kötü bir şey değildir, torpil falan değildir. Bu fıtrattır, yaratılıştır. Bu yaratılıştır. Yani akrabalık bağlarını gözetmek insanın fıtratında vardır. Ha, yeter ki başkasının hakkını önüne geçirmeyelim. O ayrı bir olay. Bir insan, evet, yaratılışımızda bu vardır. Aynı soydan, aynı sülaleden olduğumuz, aynı köyden, aynı kasabadan, bazen aynı şehirden olduğumuz zaman yani bir yakınlık görürüz, bir ayrıcalık görürüz. Bu güzel bir şeydir. Allahu Teala onu söylüyor. Bunlar onu da gözetmezler diyor. Bu müşrikler var ya, bu müşrikler yani şu anda sizin akrabalarınızdır ama sizin en ufak bir fırsatınızı bulsunlar. Yani başkaları eğer size birazcık galip gelse Hemen e, fırsatınızı kollarlar. Ayet-i kerimede Allahu Teala onu bize izah ediyor aziz ve muhterem müminler. La yerkubune fi müminin illen ve la zimme. Onlar var ya, ne bir anlaşma, ne bir sözleşme, ne bir zimmet, hiçbir şey gözetmezler. Akrabalık bağlarını da gözetmezler. Ve ulaike humul mu'tedun. Onlar işte bu haliyle haddi aşan insanlardır. Onlar haddi aşan insanlardır. Bu haddi aşmaktır. Haddi aşmak Allah'ın koyduğu kuralları, sadece şeriatını de normal insani bağları da, normal insani ilişkilerde de ne yaparlar bunlar? Hemen tecavüz ederler. Haddi aşarlar. Ey müminler, işte Allah-u Teala bu şekilde olan müşrikleri artık Mescid-i Haram'a sokmanızı istemiyor. Onların Kabe'ye girmesini istemiyor. Ve Allah-u Teala bu Arap Yarımadası'nda kendi dininden başka bir dini görmek istemiyor. Bu insanlar çıkmak zorundadır. Daha önceki sohbetlerde de söylediğimiz gibi Allah-u Teala aslında yine merhamet ediyor ha. Dedik ya, bu ayet-i kerimeler hep müşriklerin haberi var bu ayet-i kerimelerden. Zaten Hazreti Ali okuyor, meydanlarda haykırıyor. Yani varmış Kabe'ye, Kabe'de, Müzdelife'de, Mina'da, Arafat'ta Hazreti Ebubekir'in başkanlığındaki o, o hac kafilesi içerisinde Hazreti Ali fazladan çıkıyor. Hazreti Ebubekir söylüyor, hadi ya Ali oku onları diye. Bu Berae suresini okuyor ve müşriklere tanınan ya efendim o mühleti kendilerine haber veriyor. Bu rahmet değil mi? Aslında bu müşrikler için bir rahmettir. Niye? Kaçın demektir. Yani birdenbire öldürme emri de verebilirdi Allahu Teala. Onlara hiç çaktırmadan yakalayın öldürün de diyebilirdi. Onlar şöyle kafir, böyle kafir. Hayır. Onlar da duyuyorlar. Onlar da bu haberden, bu ilandan, bu anonstan haberleri var. Bu nedir? Bir rahmettir. Ya kaçacaktır ve bir nefes alacaktır, düşünecektir veyahut da gelip teslim olacaktır ve daha sonra teslim olacaktır. Nitekim çoğu öyle olmuştur. Yani bu ayet-i kerimede Allah-u Teala'nın muhatap aldığı o müşriklerin var ya, çok büyük bir kısmı aziz ve muhterem kardeşlerim gelmişlerdir, teslim olmuşlardır, İslam'a girmişlerdir. Yani yeri geldikçe göreceğiz. Hazreti Hamza'yı katleden o Vahşi'de, İkrime, Hazreti İkrime diyelim çünkü Müslüman oluyor. Ve bütün bunlar bu ayet-i kerimelerin rahmetine mazhar oluyorlar. Ve onlar geliyorlar, Müslüman oluyorlar elhamdülillah. Ama Allahu Teala'nın emri de gerçekleşiyor. Ne oluyor? Arap Yarımadası'nda şirk bitiyor. Yarımadada şirk bitiyor ve artık diyor şeytan ümidini kesmiştir.
Şeytan puta tapma hususunda artık sizden ümidini kesmiştir buyuruyor. Yeri gelince bu hadisi şerifleri okuyacağız. Daha da geniş geniş göreceğiz. Evet, diyoruz ki aziz ve muhterem izleyenlerim, Allahu Teala müşriklere son olarak ultimatom veriyor. Onun için besmelesiz başlıyor bu sure ve yakaladığınız yerde öldürün. Bu dört ay haram aylar çıktıktan sonra bulun, yakalayın, öldürün, yollarını kesin. Evet, ve ondan sonra da bu güzellikler gerçekleşiyor ve bunun sebebini anlatıyor Allahu Teala. Ey müminler, siz, yani bu biraz sert mi acaba, durup dururken bu insanlara böyle bir e, şey yapmak, yani e, hücuma geçmek falan. Hayır diyor Allahu Teala. Hakkıdır. O insanlar bunu hak ediyor. O müşrikler bunu hak ediyor. Onlar hiçbir kural tanımayan, haddi aşan, fasık ve e, kural, kaide tanımayan insanlardır. Bunu böylece biliniz ve bundan dolayı korkmayın, merhametsizlik falan yapmıyorsunuz buyuruyor Allahu Teala. Evet, kaldığımız yerden inşallah Teala devam edeceğiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim.